Hocam, biz sizinle birlikte olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Çok da gurur duyuyoruz.
Hem zaten yakında bir şey saklamak zorunda kalmayacağız. Sır neredeyse çözüldü.
Yoksa bir şey mi buldunuz?
Evet hocam. Yaydaki beyit Kutadgu Bilig'teki 454. beyit. Eğer yayın üstündeki diğer sayılarla birlikte hesaplarsak bir yere varabiliriz.
Aferin size.
Hocam benim aklıma bir şey geldi. Sonuçta biz bir yer arıyoruz. Bize bu yeri söyleyen de bir denizci. Hatta çizdiği haritalarla dünya çapında meşhur olmuş birisi. Haritalarda bir yer işaret edilirken genellikle rakamlardan faydalanılır.
Haklısın. Elimizdeki rakamlar belki enlem ve boylamları işaret eden koordinat değerleri olabilir. Asya, bunlardan bir şey deneyebilir miyiz?
Tabii ki. Başladım bile. Gel hadi. Sonuçlar çıktı. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Ya bizim tahminlerimiz yanlış ya da bu emanet dünyadaki en garip yerlerden birine gömülü.
Afrika'nın ortasında bir çöl, Güney Amerika sahilinde bir ada, Sibirya'da bir köy. Bunları arıyor olamayız değil mi?
Vallahi ben baştan söyleyeyim. Ben oralara gelemem. Babam hayatta izin vermez.
Bence çıkış yolunuz doğru ama hesaplamada bir hata olabilir. Sizce ne olabilir?
Ya Sibirya'daysa? Sıkı giyinmek gerek. Oranın ayazı fenadır.
Hani sen gelmeyecektin?
Ya ben bir ara babam izin vermez diye düşünmüştüm. Yoksa sonuna kadar beraberiz.
Sanırım bir şey buldum. Bekleyin. Kalemde. Bu sizin çizdiğiniz harita. Eski kaynaklardan yararlanarak yaptınız. Bu da modern Temren haritası. Asya, Burak aralarında bir fark görebiliyor musunuz?
Evet. Bak koordinatlar değişik. Bak rakamlar da farklı.
Nasıl ya?
Biz aslında Temrenli'de değil miyiz? Bunca zaman bizi uyutuyorlar mıymış? Tezgaha bak. Kim yaptı bunu Mete? Bana hemen söyle. Kuzgunlar mı? Fikri Hoca mı?
Tamam Kerem, sakin ol. Hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Biz hala Temrenli'deyiz.
Yemin et.
Evet.
Evet.
Ben de bir an korkmuştum.
Sadece buradaki koordinatlarla yeni koordinatlar arasında bir fark var. Bunun sebebini çözebilirsek Piri Reis'in gerçekten nereye işaret ettiğini anlayabiliriz.
Hemen araştırmaya başlayalım o zaman.
Hadi.
Tamam, devam o zaman.
Arkadaşlar şu bulduğuma bakın. Zaman içinde İngiltere'nin Greenwich şehrindeki gözlemevinin üzerinden geçen boylam başlangıç boylamı olarak kabul edildi. Fakat bundan yüzyıllar öncesine gittiğimizde 0 numaralı başlangıç boylamı oralarda değildi. O günlerde başlangıç çizgisinin Ayasofya'nın kubbesinden geçtiği varsayılırdı. Kısacası güç kimdeyse haritanın merkezi de orada yer alır.
O zaman Piri Reis'in döneminde boylam çizgileri Ayasofya'nın kubbesine göre hesaplanıyordu.
Evet, o zamanlar haritanın merkezi bu topraklarda. Yani hesaplamalarımızı o döneme göre yapmamız gerekiyor.
Değerleri bu şekilde değiştirirsek...
Bize aradığımız cevabı verir.
Elimizde 3 bölge var. İkisi bizden çok uzakta, alakasız. Ama biri...
Burası bir ada. Hem de Temrenli açıklarında. Arkadaşlar, sanırım Kızıl Elma'nın nerede olduğunu bulduk.